Sevgili koç, danışman, eğitmen, mentör arkadaşım. Senin gibi birçok freelancer yani özgür yakalı satışlarını arttırmak ve müşteri devamlılığını sağlamak için çalışmalar yapıyorlar. Sektörde ön plana çıkan ve başarılı algılanan kişilerin ne yaptığını hiç düşündün mü? Bu kişiler kendi markalarını yaratıp daha sonra bu markaları istikrarlı bir şekilde sürdürmeye devam ediyorlar. İşte başarılı algının odak noktası bu. Peki sen bir kişisel marka mısın? Hayır diyorsan yanılıyorsun. Sen bir kişisel markasın. Kişi marka olmanın ünlü olmakla, pahalı kıyafetlerle, çok göz önünde olmakla, çok fazla etkinliklere gitmekle hiçbir alakası yok. Aksine marka olmak kişinin kendi biricikliği, biricik vizyonunda ve edindiği tecrübelerle alakalı. Peki öz pazarlamanı ve algı yönetimini nasıl yapıyorsun? Bu soruyu sordum. Koç arkadaşlarımdan biri bana şunu söylemişti. Ben pazarlama bilmiyorum ve bir şirkette değilim. Bunu yapmak için maddi gücüm de yok. Yani başka birini pazarlama konusunda çalıştırmak için. Bu yüzden ben yapamam. Ama sen kendi şirketinin C E O'susun. O yüzden bu şirketin hem pazarlama müdürü, hem finans müdürü, hem ürün müdürüsün. Pazarlamanı yapmak, kendi kişini markanı oluşturmak ve ürünlerini satmak senin görevin. Hiç düşündün mü senden herhangi bir şey satın alan biri neden seni tercih etmiş olabilir? Çünkü sen olduğun için. Seni sen olduğun için satın alıyorlar. Yetkinliklerini, tecrübeni, geçmişini ve seni. Sen olduğun için. Marka sensin. Ürünlerin ve yetkinliklerinle ışıldıyorsun. Önce marka, sonra ürün, sonra satış. Ürünlerin ve yetkinliklerin muhteşem seviyede. Markanı yarat ve sat. Başarılar.